Sen girdin mi oyuna?
Şu an oyundayım. Deniz harika gözüküyor. Çok iyi ya.
Hmm.
Oyun gerçekten çok güzel yani bence. Şu an karanlık ama bana katılabiliyor musun? İleride bir galyon var galiba, gemi. Büyük bir gemi. Benim gemim nerede?
Pirate, I need your help with something.
Biri konuşuyor.
Quietly.
Benim olduğum yere gelebiliyor musun?
Sana nasıl katılacağımı bilmiyorum. Aramaya çalışıyorum.
Yıldızlar çok güzel gözüküyor ya. Aha, gemimi buldum. Allah.
Geliyorum.
Süper. Bakalım nereden geleceksin? Şu, ben de şu abladan bir şeyler çalayım. Aha, geldin galiba. Bana bir bildirim geldi de.
Olabilir.
Acaba neredesin?
Ay yükleniyor.
Tuşları unutmuşum ya.
Ben hiç bilmiyorum.
Diye düşündüm de. Da şimdi zor olur. Şu an aşağıdayım, geminin yanındayım. Sana bakıyorum dürbünle.
Bu damage var mı?
Ne var mı? Aa, gördüm seni.
Yüksekten düşme.
Yani evet, biraz olabilir. Gerçi ben de düştüm ama bir şey olmadı. Beni gördün mü? Bak şurada bir konuşma var. Bu nasıl oluyor çok merak ediyorum. Nerede? Alo. Alo.
Beleş mi?
Olmuyor mu? Hmm. Neyse hadi gidelim. Allah.
Bende hiçbir şey yok.
Görev alalım mı yoksa dolaşacak mıyız?
Var var göre var.
Şu abladan bir alayım ben görev ya. Bu arada sen de gemiyi kontrol eder misin?
Silah yok.
Benim eşyalarım kalmış mı gemide hiç? Nereden alınıyor diye unuttum da. Selam.
Any questions about guns?
Hmm.
Huh.
Sanki alınmıyor buradan da ya.
Hmm. Huh? Hmm. May your aim be true.
Hmm.
Chests.
Hassasiyeti ayarlamam lazım.
Mm-hmm. Hmm?
Biri ateş mi ediyor?
Evet.
<laughs> Korktum. Bir tane aldım. Bir tane daha alabiliyor muyum?
Chests. Get.
Görüşürüz hocam. Hı.
Hmm. Ha, param da var.
Allah.
Para ortak mı?
Para, e, sende şu an ne kadar?
dokuz bin yedi yüz kırk altı.
Bende de on dört bin var. Büyük ihtimalle biz seninle görev yaptık ya.
Ortak değil.
O, onların şeyi.
Ortak değil.
Sen şu an gemide değilsin galiba.
<laughs>
Ben de şu haritaya bakayım. Neredeymiş bizim görev şeyi. Değil.
Neyse kalsın, az daha para yapalım. Haydi gidelim. Yelkenler Pora. Evet burada.
Kuşları unutmuşum ya. Bak şimdi. Gel. Neredesin? Bak bizim haritamız bu Servet. Buraya gel.
Gördüm.
Bunu ben alıyorum mesela.
Ha, o yazıyor. Aha.
Ha şimdi oldu ya. Tamam. Ha şükür yarabbim. Evet şimdi bu haritayı buradan bulmamız lazım. Hocam. Bulabilir misin?
Ben mi? Dur bakayım. Yumurta.
<laughs> Aynen. Bulup işaretle oraya doğru gidelim.
Nerede bulacağız? Ha, şurada.
Tam ortasında hazinemiz. O tehlike.
Haritanın ismi var mı?
Ee, bakayım. İsim yok, şekil olarak bulabilirsin. Tehlikeli bir gemi yaklaşıyor bu arada.
altı kare uzunluğunda D E D. D E D altı kare uzunluğunda.
Bulayım mı?
Seven hours later. Day two.
Şuradaki abla da çekice vura vura kafamı şişirdi ya. Buranın map'i karışık ya.
İşaretledim.
Geliyorum.
Sülü kayalık ağacı.
Ben buraya oturdum, çıkamıyorum buradan. İmdat.
Day two.
Baksana bana. <laughs>
Neredesin ki sen?
Oturuyorum. En arkada. Gel gel, en arkadayım.
Gözükmüyorsun.
Aşağıdayım. Göremedin beni. <laughs> Çıkamıyorum buradan.
F'ye bas F'ye.
Şeye mi? Sen bu işi çözmüşsün. Hadi gidelim. Yelkenler fora. Dikkat et. Eyvah. Aşağısı su alıyor mu şu an? Çarptık mı? Bizim odunumuz da yok ha.
Yo. Artık gittiğimiz adadan bulacağız.
Aynen.
Tam da nereye gideceğim?
Bir bakayım ben aşağıdan istersen.
Yanlış yöne gidiyorum herhalde.
Ee, bakayım. Aa, doğru yere gidiyoruz. Dümdüz gideceksin. Uf, bu ne? Nasıl bir dalga var burada? Umarım ahtapot falan çıkmaz buradan şimdi.
Kaçarız ya.
Oradan kaçmak imkansız ahtapottan. Uf, çok rüzgar <laughs> şey rüzgar diyorum ya. İnanılmaz bir şey. Yukarıdan bakacağım. Karşımızdaki ada büyük ihtimalle.
Aynen.
Dikkat et de adaya çarpmayalım. Dikkat et. Aha. Su mu alıyoruz?
Evet.
Eyvah, tahta yok. Batıyoruz.
Hmm.
Ne yaptın? Ay, su alıyoruz. Batıyor gemi.
Olmaz karada gelir.
Odun yok. İçerisi su doluyor.
Adaya çıktı oğlum bulalım ya.
Buraya acı acil şey getirmek lazım. Odun. Bu ne ya?
Yeni yeni yaratıklar çıkmış.
Harbiden. Fena da vuruyor. Ölmüyor da ya. Odun yok ya.
Ya şuna envanterini genişletin gözünü seveyim ya. Böyle envanter mi olur?
Aa, çok iyi. Küçük bir sandal buldum. Neyse bunu sonra alırız. Ne yaptın?
İllallah ettim envantere.
Çok az yer alıyor ya, değil mi? Hı?
Hiç almasa daha iyi. Elimdeki eşyayı nasıl yere bırakacağım?
Elindeki eşyayı mı? Hayır hayır hayır, yapma yapma yapma. Ne yapıyor manyak? Gemi battı mı?
Yok.
Su alıyor değil mi?
İyi.
Ya Servet, şu şeyi alalım mı? Bak burada sandık var. E, sandık diyorum. Sandal var. İşimize yarayabilir gemiye sabitlersek. Bak şurada.
Nasıl alacağız?
Onu sürebiliyoruz. Azıcık ittirsek onu. Heh, aynen. Ben de geleyim.
Hı. Nereden bırakıyormuşuz peki şeyi?
Bilmiyorum. Her, her tuşa bastım.
Sandık nerede? Elimde mi şu an?
Sırtında.
Ha tamam. Evet hocam. Ha gayret.
Seven hours later.
Olayı anlamadım.
Yapayım mı? Wow, çok güzel gözüküyor. Sandal da batıyor yani, şaka gibi.
Sandal batmadı ya.
Su alıyor sandal.
Yo. Sandıktan geliyor.
Ciddi misin?
Sandık ağlıyor.
Allah Allah. Şu aşağısının durumu ne? Bir şey söyleyeyim mi? Batıyoruz.
Edeceğim ben.
Başka nerede var?
Neyle bırakıyor?
C mi Z mi öyle bir şey.
Ha. Hayda. Bu kadar su almıyordu bu. Ne oldu buna?
Alıyor. Yalnız bu bizim işimizi zorlaştırıyor, farkında mısın?
Seven hours later. Day two.
Aa, ne oluyor? <laughs>
Dedim ya bu bu kadar su almıyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sandık yüzünden olabilir. Aa, sandık resmen ağlıyor, şaka gibi şu an. Şu an gemi doluyor mu tekrar su?
Bilmiyorum ki. Neyden dolduğunu.
Sandık çok fena ağlıyor yalnız. Ben de ağlayacağım şimdi. Su azalıyor değil mi?
Evet.
Tamam. Ben sandığı böyle tutayım. <laughs> Çünkü bizi batıracak bu sandık. Bunu hemen gidip teslim etmeliyiz. Bu şekilde dolaşamayız serbest.